Önemli sonuçta meclisin e, ve partilerin bir komisyon oluşturması. <clears throat> Ama en başından beri hani hep söylediğimiz bir e, şey vardı. O da özellikle bu komisyonu e, toplumu temsil edecek, bütün ögeleri de içerecek bir şekilde yapılandırma idi. E, tabii partiler hani bunun için yeterli görülüyor anlaşılan o ki. Ama partilerin ötesinde e, sonuç olarak toplumu temsil eden diğer yapılar, örgütler e, çok önemli. O yüzden e, tabii e, böyle bir olanak olur mu? Hani bütün tartışmalar bunun topluma yansıtılmasında ne kadar başarılı olunabilir? E, hep beraber göreceğiz. Çünkü asıl olarak toplumun kendi içinde o düşmanlaştırılmış, e, birbirini öteki gören halinden sıyrılmaya ihtiyacı var. E, tabii özellikle e, özgürlük, demokrasi ve hukuk devleti e, alanlarında bir çalışma diye öngörülüyor komisyonun amacı. E, ki bunların tamamı e, neredeyse e, yok sayılıyor yıllardır Türkiye'de. Hani özgürlükler ortadan kaldırılmış durumda. Demokrasi açısından e, gerçekten çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Daha doğrusu demokrasi diye bir kavram ortadan kalkmış durumda. bin dokuz yüz seksendeki kriterlere e, neredeyse inmiş demokrasiden tamamen e, arındırılmış bir ülkeye dönüşmüş durumda Türkiye. E, hak temelli bir rejim fikri terk edilmiş durumda. E, haklar yok sayılıyor. E, insan haklarının e, devlet yönetme pratiğinin e, referansı olmaktan çıkarıldığı e, koşullarda bir ülkede kuralsızlığın, keyfiliğin ve belirsizliğin hakim hale geldiğini görüyoruz. Hani komisyon bunları da ele alıp e, hani değişim sağlayabilecek e, adımlar atabilir diye umuyorum ben. E, ama çok kolay değil çünkü bu komisyonda tam da bu kuralsızlıktan beslenen, keyfilik ve belirsizliği dayatan e, siyasi otoriteyle birlikte e, tartışmalar sürdürülecek. E, Bu konuda umuyorum ki bir değişim yaratabilir, e, özellikle de muhalefet. Kadar e, nitelikli çoğunluk üzerinden yapılan değerlendirmeler, bir kısmında alınan kararların oy birliği aslında umut verici. E, hani öyle düşünülebilir belki. E, tabii zorlu bir süreç. Sonuçta e, çatışmalar, e, bir e, uzun süreli hani yaşanılan ortam e, ve düşmanlaştırma pratikleri e, çok kolay bir süreç olmayacağını gösteriyor bize. E, o nedenle hani burada e, nasıl bir yol alınır e, ve bütün bu tarafların hani birlikte karar verebilmesi ne kadar başarılabilir e, bilemiyoruz. Ama en azından e, bu kıymetli. Tabii bu arada komisyona katılmayan partiler var bildiğim kadarıyla. Aslında tabii toplumun tüm kesimlerinin bir arada da temsil edilebildiği bir ortamı sağlamak önemliydi. Ee, belki zaman içinde, çünkü bu böyle bugünden yarına olabilecek bir değişim değil. Ee, gerçekten zamana ihtiyaç var. Ee, bu topraklarda çok fazla acı var. Ee, bütün bunları aşabilecek adımlar atmak hiç kolay olmayacak diye düşünüyorum ben. Ee, ama bir tek o da değil. Yani bu çok uzun bir e, çatışmalı sürecin, neredeyse işte elli yıla varan acıların ortadan kaldırılacağı bir süreç olacak. E, o yüzden hani bunlarla e, yüzleşip bunları aşarak, onararak e, ve bir daha tekrarlanmaması konusunda kararlı davranarak e, yürüyebilir. E, evet, Barış için akademisyenler de bu süreçte e, yaşananlardan biri ama e, çok fazla acımız var. Yani şöyle baktığımızda, değil mi, bir son on yıl içinde patlayan bombalar, o bombalarda yitirilen insanlar, yaralananlar, e, onların acıları, değil mi? Böyle bir e, hani bir bütün olarak düşündüğümüzde bir kere bir irade beyanına ihtiyaç var komisyon adına. E, özellikle de evrensel insan hakları değer ve ilkeleri e, Temel normlar olarak kabul edilip irade bu yönde ve sonuçta e, temel hak ve özgürlüklerin hiçbir ayrıma e, maruz kalmaksızın herkes tarafından kullanılmasını güvence altına alan bir duruş sergilemeli. E, ve böyle olduğunda zaten hani komisyon e, temel hak ve özgürlükleri herkes tarafından kullanılmasını güvence altına almaktan söz ettiği anda, bir irade beyan ettiğinde e, buna uygun e, özellikle de bu ihlallere maruz kalmış olanların e, ihlallerini ortadan kaldıracak adımlar da atacaktır.